TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Rocket Arena bu ayki Plus üyelerine verilen ücretsiz oyunlardan bir tanesi. Biz de sizler için öncelikle indirelim ve deneyelim istedik. Az önce oyuna girdim, bir göz attım. üçe üç e, arenalar var, görevler var. O üçe üç kapışıyorsunuz. E, farklı farklı karakterlere sahip oyun içerisinde.
Rocket Arena.
Bu karakterlerle şöyle göstereyim. Her birinin farklı bir özelliği var ve R bir, R iki tuşlarıyla bunları kullanabiliyorsunuz.
Dive, explore, discover.
Birkaç karakter denedim. Örneğin çılgın çocukla oynadım.
Hi, I'm new to the tour.
Şöyle kendimi birazcık aşağı doğru indireyim. Evet, diğer karakterleri de görelim tek tek.
Surf's up, landwalkers.
Ampora. Hepsinin seviyesi bir çünkü hiçbiriyle oynamadım. Sadece iki maç attım. O yüzden diğer arkadaşlarımızın seviyeleri birazcık farklı olabilir.
Jado is in the pattern.
Şöyle tek tek karakterleri göstereyim.
The spirits of the Jaqual run through me.
Sağ üst tarafta da karakterlerimizin özelliklerini görebilirsiniz. üçe üç arenalarda verilen görevleri online bir şekilde sizle birlikte beraber oynayan arkadaşlarla kapışarak gerçekleştiriyorsunuz.
Time to explore the flatland.
üçe üç maç gibi düşünün. Küçük küçük arenalarda farklı farklı görevler.
My friends call me Plank.
Hemen şöyle tekrar lobiye dönelim ve herhangi bir maça girelim. Hadi bakalım.
Knockout. Knock out opponents to win.
Evet, bize bir tane maç buldu. Şuradan şimdi hangi karakterle oynamamızı, hangisiyle oynasak, hangisiyle oynasak.
Select your hero.
Ben şununla oynadım. Şununla yine oynayayım. En azından
Let's hit the trail.
elim alışık buna. Bunu sizlerle paylaşmış olurum diye düşünüyorum. Ve üçüncü kişiyi de bulduktan sonra maçımızı başlatıyor. üçe üç kapışmaya TanTan T V ekranlarında hoş geldiniz.
Three, two, one.
Ben kendimi şöyle sol yukarı doğru koyayım arkadaşlar.
Knock out opponents to win.
Oyun içerisinde bir dakika, şimdi konuşamıyorum. Benim adamım keskin nişancı. Warzone'dan da anlaşılacağı gibi keskin nişancı moduna. Bakın ben bir tane adam öldürdüm. Burada altı dakikada kim daha çok düşman öldürürse o kazanıyor. Combo. Yuvarlakla bir hediye kazandık. Hop. R üçe basarak şöyle düşmanın saldırılarından kurtulabiliyoruz. Bir tane daha öldürdük. Şu anda biz mavi takım olarak dört sıfır öndeyiz. Maçın içerisinde böyle sürprizler var. Kutuları da ele geçirerek Ekstra özellikler kazanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde. Şunu vurayım ya, bunun canı, canı dolacak. Combo. Nereye gitti lan adam? altı. Şu anda altı sıfır öndeyiz. altı sıfır. Onlar daha bizden hiç kimseyi öldüremediler. Bana bir tane daha hava saldırısı attı. sekiz oldu. Bunu rahatlıkla kazanacağız gibi duruyor. L bir özelliğine bakalım. Şöyle hortum atıyor. R üç adamdan kaçıyor. Ama bunu her defasında kullanamıyorsunuz. beş saniyede bir yani. Her bir özellik öyle. Sadece ben de keskin nişancı olduğum için şöyle zoom açma şeyim yüksek. Oy. Mesela bomba özelliği kazandım. Yuvarlığa basarak şimdi onu değerlendireceğiz. Şuraya bomba atalım. Ben öleceğim yalnız. Canım çok az. Öldüm galiba. Aynen. Bizi patlattılar. Arenada süre var. O süre içerisinde kim kimi daha çok vurursa o kazanıyor.
Halfway to victory.
Değişik bir oyun. Bazı arkadaşlarımız belki sevebilirler. O yüzden biz de ücretsiz olduğu için hem sizlere gösterelim hem oynayalım. Bir değerlendirmede bulunalım. Bir yorum katalım istedik. Sizler de beğenirseniz arkadaşlar, özellikle PlayStation'da Plus üyesiyseniz bu oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Yalnız beni burada var ya aşama da ettiler. Buradan kaçmam lazım derken gene öldüm. on bire dört öndeyiz. dört dakika var. Bu maçın galibi biziz. Oyunda her karakterin özelliği sağ alt tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. L iki, R bir ve R üç tuşlarıyla aktif hale getireceğiniz özelliklerini size gösteriyor. Bu özellikler her karakterde aynı değil. Hepsinde farklı farklı. Her karakterin özelliği farklı. O yüzden hani benim oynadığım karakteri almazsanız abi bizde niye böyle bir özellik yok demeyin. O yüzden şunu bir bitireyim. Hop baba hayırlı işler. Sen de çık bakayım. Hop odan adam yanımızda doğdu. Seri seri vuruşlar yapabilirsiniz şöyle. Hortuma atamadım. Bunun canı çok az. O bitti. Şuna bakalım. Bunun canı nasıl? Gel lan buraya. Canı yarımmış. Zıpla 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 zıpla. Adam nereye kaçtı? Ya hayır ya. Nerede bu? Bir tane vursam.
Nearing victory.
Oo, bayağı fark attım. Bizim takımda da en iyi ben olabilirim ya. Arkadaşlar bizim bir Warzone geçmişimiz var. Bize hafife almayın lütfen. Yakaladım mı komboyu affetmem. Combo. Lan! Lan oğlum hedeflenmiyor. Ha, bir tane vurdum mu sana var ya, sana combo yapacağım ya.
Game.
Bitti. Kazandık. Tabii her arenanın görevleri de farklı farklı oluyor. Yani örneğin bu arenada işte altı dakikada kim kimi vurursa, kim kimi daha çok öldürürse görevi.
Victory!
İşte maçtaki bizim istatistiklerimiz hemen seviyemizde arttı. Kaç adam vurmuşuz? Hemen bakalım. Geç baba geç. Bunları geç. Bunlar bizim için basit şeyler. dokuz kişi vurmuşuz. üç tane de asistimiz var. Gayet iyi yani. Oyun böyle bir oyun. Arenanın özellikleri tabii farklı farklı. Burada yine karakterlerimiz var. Karakterler oldukça farklı. Her birinin başka başka özelliği mevcut.
I bring you greetings from Iceborne Keep.
Şöyle kameradan kendimi yine aşağı doğru alayım ki hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Burada karakterlerimizin özellikleri açılabiliyor.
Boon K O's my name. Glad to see ya.
Gittikçe burada aslında zaman geçirebileceğiniz güzel bir oyun diye düşünüyorum. En azından ücretsiz. Normalde bu ne kadardır? Ee, yine yüz küsürlerde bir fiyatı vardır diye düşünüyorum. Ama bu ay PlayStation Plus üyelerine özellikle ücretsiz verilen bir oyunlardan bir tanesi. Sizler için göz attık. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunla alakalı siz de yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.